Herkese tekrardan merhabalar. Kazee firması olarak da bahar ve yaz koleksiyonumuzda bugün de karşınızda olacağız. Sizler de biliyorsunuz daha önce Milo kumaşlarımızı sizler için tanıtmıştık. Bugün de Viskon Elit olarak geçen yazlık modellerimizi sizlere göstermek istiyoruz. Birbirinden güzel yine detayların olduğu, hem nakış hem taşı bir arada görebileceğiniz, yine tabii ki diğer tüm gruplarımız gibi bu grupta da renk seçeneklerimizin mevcut olduğu ve dileyen müşterilerimizin bahar ve yaz koleksiyonu için tercih edebilecekleri harika bir koleksiyon. Yine tüm ürünlerimizi detaylı bir şekilde Kazee Official Telegram sayfamızdan www.kazeeofficial.com/tr internet sitemizin arama motoruna penye yazarak da hem Viskon hem Milo grubumuzu detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Aynı zamanda WhatsApp kanalımız ve WhatsApp kataloğumuz da bulunuyor. Orada da yine modellerimizi detaylı bir şekilde görebilirsiniz. Bu grubumuzun da paketleri üçlü veya dörtlü olarak değişiklik gösteriyor. Medium large, X large, 2X large, large X large, 2X large, 3X large olarak genellikle viskonlarımız ağırlıklı dörtlü, Milo kumaşlarımız ise üçlü olarak. Şöyle ön bölgesinde hem nakış hem tül detayı hem taşı bir arada görebileceğiniz viskon modellerimizden bir tanesi. Detaylı bir şekilde gösterelim. Zaten modellerimizin eğer renk seçenekleri varsa veya herhangi bir yerinde bir detayı bulunuyorsa sizler için mutlaka videolarımızda göstermekteyiz. Renk ve stok durumumuz değişiklik gösterebiliyor. O yüzden sizler de ilgilenmiş olduğunuz grubun ekran görüntülerini alarak ürünlerimiz hakkında daha detaylıca bir bilgiye WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. 0546 517 04 11 iletişim hattım. Beni tanımayan müşterilerimiz için ise ismim Selen. İç piyasadaki müşterilerimize, Azerbaycan kardeş ülkemizdeki müşterilerimize ve İran'da Türkçe bilen müşterilerimize ben yardımcı olmaktayım. Aynı zamanda yine Rusça, İngilizce ve Arapça olarak Instagram sayfalarımızda sizler için tanıtımlarımızı da gerçekleştiriyoruz. Penye grubumuzun yanı sıra kadın giyim üzerine oldukça fazla çeşitliliğimiz de bulunuyor. Gömlek grubumuz, eşofman takımlarımız, ikili klasik modellerimiz, pantolon ve etek olarak alt grubumuz şeklinde sizler de yine tercih edebileceğiniz modellerimizi bir sayfalarımızdan göz atabilirsiniz. Mağazamıza gelerek de kendi butiğiniz veya mağazanız için yine alışveriş yapabilirsiniz. Açık adresimiz Mimar Kemalettin Mahallesi, Şair Haşmet Sokak, No 4 olarak Kazee Interpolo. Vermiş olduğum açık adresimizin yanı sıra Koska Caddesi'nde ve yine Azimkar Sokak'ta da mağazalarımız bulunuyor. Yalnızca Lale'de mağazamız mevcut. Onun dışında herhangi bir yerde mağazamız mevcut değil. İstanbul'a gelebilecek fırsatı olmayan müşterilerimiz online olarak siparişlerini oluşturabilirler.
Viskon grubumuzda da çeşitliliğimiz oldukça fazla görüyorsunuz. Yoğun taş detaylı olanlar, nakış detaylı olanlar, daha orta beden olarak veya büyük beden olarak tercih edebileceğiniz ilkbahar yaz koleksiyonumuzdan sizler de güzel bir çeşit oluşturabilirsiniz. İlerleyen günlerde zaten sizler için farklı gruplarımızın tanıtımlarını gerçekleştirmeye devam edeceğiz. Her gün farklı bir grubumuzun tanıtımlarını yapmaya çalışıyoruz ki zaten ürünlerimiz hakkında fikir sahibi olabilmeniz adına. Şöyle ufak kuş detaylarımızın bulunduğu renkli kristal taşlarla işlenmiş V yaka bir modelimiz daha. Diğer tüm grubumuzda olduğu gibi bu modellerimizde de yine 30 derece tersten veya elde yıkama yapmanızı öneriyoruz ki ürünlerimizde herhangi bir yıpranma veya taşlarımıza dökülme olmaması adına. Çok beğenilen ve tercih edilen kol detaylı ürünlerimizden bir tanesi. Hem tül detayını hem taşı hem de şöyle bir kelebek taş detayımız bulunuyor. Renk seçeneklerimiz mevcut. Ürünlerimizde genellikle ürünlerimizin kendi ana renginde taş detaylarımız kullanılıyor. Şöyle detaylarını gösterelim. Sitemize kayıt olduktan sonra fiyatlandırmamızı 3 farklı para birimiyle inceleyebiliyorsunuz. Euro, dolar ve Türk lirası üzerinden. Aynı zamanda Telegram sayfamızda da modellerimizin fiyatlarıyla, beden aralıklarıyla ve renk seçenekleri birlikte yine inceleyebilirsiniz. Bir diğer V yaka yoğun taş detaylı modellerimizden bir tanesi, ışıl ışıl oldukça gösterişli ve güzel bir ürün tercih edebileceğiniz modellerimiz arasında. Renk seçeneklerimizi de gösterelim sizlere. Paketlerimizin üçlü, dörtlü veya nadiren ikili, beşli olarak da değişiklik gösterebiliyor. Tam olarak detaylı bir şekilde Telegram sayfamızda, internet sitemizden veya yine bizlerden bilgi alabilirsiniz. Bu modelimizi alternatif olarak tercih edebileceğiniz taşlarının yoğunlukta gümüş kullanılmış olduğu ve kayık yaka bir diğer modeli de mevcut. Sizlere bu modelimizin renklerini de göstermek istiyorum. Gerek ilkbahar yaz koleksiyonumuz olsun, gerek sonbahar kış koleksiyonumuz olsun. Sizler de tercih edebilirsiniz. Bunların yanı sıra battal grubumuz da var. Şöyle bu modelimizin renklerini sizlere gösterelim. Kazee Official YouTube kanalımızdan, Kazee Official Telegram kataloğumuzdan ve www.kazeeofficial.com/toptan internet sitemizi inceleyip 0546 517 04 11 numarasından bizimle iletişime geçmeyi unutmayın. Bugün de Viskonet modellerimizle karşınızda olduk. İlerleyen günlerde yine sizler için farklı modellerimizi tanıtmaya devam edeceğiz. Görüşmek üzere.